Sınav giriş belgenizi arkadaşlar öğrenci sayfanıza girdiğinizde şuradan kontrol edeceksiniz. Sınav giriş belgesi yazan yerden kontrol edeceksiniz. Şuraya bakarsanız burada sınav giriş belgenizi göremezsiniz. on dokuz yirmi Temmuz'da yazılı sınava girecekseniz sınav giriş belgenize buradan bakacaksınız arkadaşlar. Şuraya bakmayacaksınız. Üçüncü dönem sınavına e-sınav sistemi ile girecekseniz o zaman buraya bakacaksınız. E-sınav giriş belgesine bakacaksınız. Yazılı girecekseniz sınav giriş belgesi yazan yere bakacaksınız. on dokuz yirmi Temmuz'da yazılı sınava girecekseniz ancak buraya bakıyorsanız, e-sınav giriş belgesine bakıyorsanız burada sınav giriş belgeniz görünmez. Şuraya bakmanız gerekir. Sınav giriş belgenizin görünmüyor olmasının bir diğer nedeni de mobil uygulamadan bakıyorsanız mobil uygulamada sınav giriş belgeleriniz görünmüyor. Mobil uygulamadan değil de internet sitesinden, yani buradan bakmanız gerekir. Sınav giriş belgenizin görünmüyor olmasının üçüncü nedeni öğrenci sayfanızda biyometrik fotoğrafınız yoksa arkadaşlar sağ üst köşede şurada biyometrik fotoğrafınız olması gerekir. Biyometrik fotoğrafınız yoksa sınav giriş belgeniz görünmüyordur. Bu durumda halk eğitime bir tane biyometrik fotoğraf götürüp sisteme yükletmeniz gerekir. Sisteme biyometrik fotoğraf yüklettikten sonra sınav giriş belgeniz görünecektir. Sınav giriş belgenizin görünmüyor olmasının dördüncü nedeni de arkadaşlar üçüncü dönem sınavına girme hakkınız yoksa, yani yaşınız tutmuyordur veya kayıt yenileme yapmamışsınızdır. on sekiz yaşından küçükler üçüncü dönem sınavına giremiyorlar. O yüzden sınav giriş belgeniz görünmüyordur. Veya yaşınız tutmasına rağmen üçüncü dönem sınavına kayıt yenileme yapmadıysanız yine sınav giriş belgeniz görünmeyecektir. Her sınav için kayıt yenileme yapmanız gerekir. Sıradaki sınav için, yani üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme yapmadıysanız sınav giriş belgeniz yine görünmeyecektir ve sınava katılamazsınız. Sınav giriş belgenizin görünmüyor olmasının bir diğer nedeni de arkadaşlar, mesela bu öğrencide olduğu gibi üçüncü dönem sınavı için dokuz veya dokuzdan az ders seçtiyseniz, bakın bu öğrenci mesela bir, iki, üç, dört, beş ders seçmiş. üçüncü dönem sınavı için dokuz veya dokuzdan az ders seçtiyseniz sınava e-sınav sistemi ile girmek zorundaydınız. E-sınav sistemi ile sınava girmediyseniz e-sınav sistemi ile sınava girmeniz için de randevu almanız gerekiyordu. E-sınav sistemi ile girmediyseniz arkadaşlar yazılı giremezsiniz. Bu yüzden sınav giriş belgeniz görünmüyordur. Sınav giriş belgenizi burada yazılı sınav için göremiyorsunuzdur. Yani üçüncü dönem sınavı için dokuz veya dokuzdan az ders seçtiyseniz e-sınav sistemi ile sınava girmek zorunda olduğunuz için yazılı sınava da giremiyorsunuz arkadaşlar. E-sınav sistemi ile sınava girmeniz için de randevu almanız gerekiyordu. E-sınav için randevu da almadıysanız e-sınava da giremezsiniz, yazılı da giremezsiniz arkadaşlar. Maalesef bu sınava girememiş oluyorsunuz. Bunlara da kayıt yenileme zamanı, ders seçimi zamanı dikkat etmeniz gerekiyordu. Bunları takip etmeniz gerekiyordu. Sınav giriş belgemi göremiyorum diyenlerin nedeninin birçoğu da bu arkadaşlar. Bu sorunu yaşıyorlar.